15-22 Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası Kayseri'de düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlandı. Vali Orhan Düzgün ziyaret edildi.
15-22 Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası etkinlikleri Kayseri'de başladı. Bu kapsamda ilk olarak Kayseri Kültür ve Turizm Müdürü İsmet Taymuş, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut İçyılmaz, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü çalışanları ve turizmciler tarafından Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Turizm Haftası kapsamında bir hafta boyunca çeşitli etkinlikler düzenleyeceklerini belirten İsmet Taymuş, turizmin anlamını ve önemini anlatmaya amaçladıklarını söyledi.
Tabii ki amacımız özellikle çocukları, gençleri ve yerel halkı turizm bilincini geliştirmek, turizmin anlamını, önemini anlatmak. Bir hafta süreyle çeşitli etkinliklerle, çeşitli konferanslarla, çeşitli sempozyumlarla bu turizm haftasının turizmin önemini anlatan etkinlikler düzenleyeceğiz.
İl Kültür ve Turizm Müdürü İsmet Taymuş, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut İçyılmaz ve beraberindeki heyet daha sonra Vali Orhan Düzgün'ü makamında ziyaret etti.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Hoş geldiniz. Şöyle temsilen bu tarafa Mahmut Bey'in.
Ziyarette konuşan İsmet Taymuş, Vali Orhan Düzgün'e turizme olan ilgisinden dolayı teşekkür etti.
İlgi, alaka ve destekten dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın Valim size. Nezaket ziyaret için burada bulunmaktayız. Arz ederim.
Türkiye'nin turizm sektöründe ciddi bir pay sahibi olduğunu belirten Vali Düzgün, bunun Kayseri'nin sahip olduğu zengin kültür potansiyelini dünyaya tanıtmak için önemli bir fırsat olduğunu ifade etti.
Turizm daha çok özel sektörün yürütmesi gereken, kamunun ancak rehberlik ve desteklik yapması gereken bir sektör. İnşallah el birliği içerisinde Kayseri'de turizm sektörünü canlandırmak, Kayseri'ye gelen turist sayısını artırmak için birlikte çalışacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye zaten turizm sektöründe dünyada çok ciddi bir pay sahibi ve her geçen gün bu payını giderek artırıyor. Bu paydan tabii Kayseri'nin de aldığı payı artırmak, Kayseri'nin sahip olduğu zengin işte kültür potansiyelini, turizm değerlerini sadece Kayserilere değil, tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya tanıtmak, oradan herkesin istifadesini sağlamak amacıyla bu haftanın da ben bir fırsat olmasını diliyorum.
Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut İçyılmaz ise Kayseri'de turizmin gelişmesinin ekonomiyle geliştireceğini söyledi.
Kayseri'nin turizminin gelişmesine elimizden gelen tüm katkıyı sunmak istiyoruz. Zaten bu vesileyle oluşan tüm etkinliklerde yer almaya çalışıyoruz. Bugün de sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Efendim, Tabii turizm geliştikçe Kayseri'nin ekonomisi gelişecektir diye düşünüyoruz. Tabii Kayseri'nin ekonomisinin gelişmesi demek, üyelerimizin bundan istifade etmesi demektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu etkinliklerin daha da artarak devam etmesi ve Kayseri'nin ekonomisinin daha da canlanmasına vesile olmasını temenni ediyorum ve tekrar Turizm Haftası'nın hayırlı olmasını diliyorum.
Turizm Haftası kutlamalarına Selçuklu Uygarlığı Müzesi'nde devam edildi. İl Kültür ve Turizm Müdürü İsmet Tarmuş, genç ve çocuklarda turizm bilincini oluşturmak için bu haftayı düzenlediklerini, bu kapsamda hafta boyunca çeşitli etkinlikler düzenlediklerini söyledi.
Gevher Nesibe Tıp Müzesi burada duruyordu yıllarca. Erciyes orada duruyordu yıllarca. Ali Said Paşa Sokağı orada duruyordu yıllarca. Ama bu turizm arzının üst yapısı, tanıtımı ve yardımcı kaynakları hazırlanmamıştı. Böylece de çok fazla turist çekemiyorduk. Ama bu turizm arz kaynaklarının yardımcı hizmetleri dediğimiz pazarlanabilirliği, yardımcı hizmetleri, üst yapısı bir ivme hız kazanmıştır. Yakın zamanda inşallah turizmde bu özlenen payı alacağımızı ben ümit ediyorum.
Kayseri Valisi Orhan Düzgün de Türkiye'de turizmin son yıllarda çok geliştiğini, ancak Kayseri'de en önemli eksikliğin gelen grupları gezdirecek rehberlerin bulunmaması olduğunu söyledi. Vali Düzgün, bu büyük bir eksiklik, sadece 2 rehber var dedi.
Tabii Kayseri'de gördüğüm en büyük eksikliklerden birisi de özellikle dışarıdan buraya bir grup geldiğinde onları gezdirebilecek olan yeterli sayıda rehberin olmaması. Kültür ve Turizm Müdürlüğü bünyemizde iki tane kamu görevlisi olan rehber arkadaşımızın dışında Kayseri'de profesyonel rehber diyebileceğimiz maalesef ciddi sayıda rehberimiz yok. Bildiğim kadarıyla sadece iki kişi var. Kayseri'de profesyonel rehberlik yapabilecek kişi sayısının da sadece iki kişiyle sınırlı olması bence son derece büyük bir eksiklik. İnşallah onu da Kültür ve Turizm Bakanlığımız, TÜRSAB'la beraber, Rehberler Odası'yla beraber Kayseri'de turizm fakültelerinden, turizm liselerinden mezun olan bu gençlerimizi Kayseri'yi hakkıyla gezdirebilecek, doğru bilgiler sunabilecek rehberler olarak yetiştirmeyi de hedeflerimiz arasında alıyoruz.
Hafta nedeniyle düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon dalında dereceye girenlere ödüllerini Vali Orhan Düzgün verdi. Program Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nin konseriyle devam etti. Müze dışına sergi açan özel bir kreşin öğrencileri tarafından sergiyi gezen Orhan Düzgün çocuklarla fotoğraf çektirdi. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını ezbere okuyan 4 yaşındaki Cansu Uçan'la yakından ilgilendi.
Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hak eder, hakka tapan. Milletimi.
30 Mart yerel seçimlerinde Melikgazi Belediye Başkanlığı'na yeniden seçilen Başkan Memduh Büyükkılıç'a hayırlı olsun ziyaretleri devam ediyor. 15-22 Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası Kayseri'de düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlandı. Vali Orhan Düzgün ziyaret edildi.
15-22 Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası etkinlikleri Kayseri'de başladı. Bu kapsamda ilk olarak Kayseri Kültür ve Turizm Müdürü İsmet Taymuş, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut İçyılmaz, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü çalışanları ve turizmciler tarafından Cumhuriyet Meydanı Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Turizm Haftası kapsamında bir hafta boyunca çeşitli etkinlikler düzenleyeceklerini belirten İsmet Taymuş, turizmin anlamını ve önemini anlatmaya amaçladıklarını söyledi.
Tabii ki amacımız özellikle çocukları, gençleri ve yerel halkı turizm bilincini geliştirmek, turizmin anlamını, önemini anlatmak. Bir hafta süreyle çeşitli etkinliklerle, çeşitli konferanslarla, çeşitli sempozyumlarla bu turizm haftasının turizmin önemini anlatan etkinlikler düzenleyeceğiz.
İl Kültür ve Turizm Müdürü İsmet Taymuş, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut İçyılmaz ve beraberindeki heyet daha sonra Vali Orhan Düzgün'ü makamında ziyaret etti.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Hoş geldiniz. Şöyle temsilen bu tarafa da Mahmut Bey'in
Ziyarette konuşan İsmet Taymuş, Vali Orhan Düzgün'e turizme olan ilgisinden dolayı teşekkür etti.
İlgi, alaka ve destekten dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın Valim size. Nezaket ziyaret için burada bulunmaktayız. Arz ederim.
Türkiye'nin turizm sektöründe ciddi bir pay sahibi olduğunu belirten Vali Düzgün, bunun Kayseri'nin sahip olduğu zengin kültür potansiyelini dünyaya tanıtmak için önemli bir fırsat olduğunu ifade etti.
Turizm daha çok özel sektörün yürütmesi gereken, kamunun ancak rehberlik ve desteklik yapması gereken bir sektör. İnşallah el birliği içerisinde Kayseri'de turizm sektörünü canlandırmak, Kayseri'ye gelen turist sayısını artırmak için birlikte çalışacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye zaten turizm sektöründe dünyada çok ciddi bir pay sahibi ve her geçen gün bu payını giderek artırıyor. Bu paydan tabii Kayseri'nin de aldığı payı artırmak, Kayseri'nin sahip olduğu zengin işte kültür potansiyelini, turizm değerlerini sadece Kayserilere değil, tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya tanıtmak, oradan herkesin istifadesini sağlamak amacıyla bu haftanın da ben bir fırsat olmasını diliyorum.
Kayseri Ticaret Odası Başkanı Mahmut İçyılmaz ise Kayseri'de turizmin gelişmesinin ekonomiyi de geliştireceğini söyledi.
Kayseri'nin turizminin gelişmesine elimizden gelen tüm katkıyı sunmak istiyoruz. Zaten bu vesileyle oluşan tüm etkinliklerde yer almaya çalışıyoruz.
Bugün de sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Efendim, tabii turizm geliştikçe Kayseri'nin ekonomisi gelişecektir diye düşünüyoruz. Evet. Tabii Kayseri'nin ekonomisinin gelişmesi demek, üyelerimizin bundan istifade etmesi demektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu etkinliklerin daha da artarak devam etmesi ve Kayseri'nin ekonomisinin daha da canlanmasına vesile olmasını temenni ediyorum ve tekrar Turizm Haftası'nın hayırlı olmasını diliyorum.
Turizm Haftası kutlamalarına Selçuklu Uygarlığı Müzesi'nde devam edildi. İl Kültür ve Turizm Müdürü İsmet Tarmuş, genç ve çocuklarda turizm bilincini oluşturmak için bu haftayı düzenlediklerini, bu kapsamda hafta boyunca çeşitli etkinlikler düzenlediklerini söyledi.
Gevernesi ve Tıp Müzesi burada duruyordu yıllarca. Erciyes orada duruyordu yıllarca. Ali Said Paşa Sokağı orada duruyordu yıllarca. Ama bu turizm arzının üst yapısı, tanıtımı ve yardımcı kaynakları hazırlanmamıştı. Böylece de çok fazla turist çekemiyorduk. Ama bu turizm arz kaynaklarının yardımcı hizmetleri dediğimiz pazarlanabilirliği, yardımcı hizmetleri, üst yapısı bir ivme hız kazanmıştır. Yakın zamanda inşallah turizmde bu özlenen payı alacağımızı ben ümit ediyorum.
Kayseri Valisi Orhan Düzgün de Türkiye'de turizmin son yıllarda çok geliştiğini, ancak Kayseri'de en önemli eksikliğin gelen grupları gezdirecek rehberlerin bulunmaması olduğunu söyledi. Vali Düzgün, bu büyük bir eksiklik, sadece 2 rehber var dedi.
Tabii Kayseri'de gördüğüm en büyük eksikliklerden birisi de özellikle dışarıdan buraya bir grup geldiğinde onları gezdirebilecek olan yeterli sayıda rehberin olmaması. Kültür ve Turizm Müdürlüğü bünyemizde iki tane kamu görevlisi olan rehber arkadaşımızın dışında Kayseri'de profesyonel rehber diyebileceğimiz maalesef ciddi sayıda rehberimiz yok. Bildiğim kadarıyla sadece iki kişi var. Kayseri'de profesyonel rehberlik yapabilecek kişi sayısının da sadece iki kişiyle sınırlı olması bence son derece büyük bir eksiklik. İnşallah ona da Kültür ve Turizm Bakanlığımız, TÜRSAB'la beraber, Rehberler Odası'yla beraber Kayseri'de turizm fakültelerinden, turizm liselerinden mezun olan bu gençlerimizi Kayseri'yi hakkıyla gezdirebilecek, doğru bilgiler sunabilecek rehberler olarak yetiştirmeyi de hedeflerimiz arasında alıyoruz.
Hafta nedeniyle düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon dalında dereceye girenlere ödüllerini Vali Orhan Düzgün verdi. Program Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nin konseriyle devam etti. Müze dışına sergi açan özel bir kreşin öğrencileri tarafından sergiyi gezen Orhan Düzgün çocuklarla fotoğraf çektirdi. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını ezbere okuyan 4 yaşındaki Cansu Uçan'la yakından ilgilendi.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hak eder, hakka tapan, milletimi.
30 Mart yerel seçimlerinde Melikgazi Belediye Başkanlığı'na yeniden seçilen Başkan Memduh Büyükkılıç'a hayırlı olsun ziyaretleri devam.